Sahilini katliamdır.
Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim.
Vahşi Anla, ölüme terk edilmiş minicik kuşlar.
Bugün sizlerle birlikte soccerboard, yani soccerboard'un bozuk ama yani futbol oynayacağız.
Ağaç dallarına yapışkan sürülerek kan donduran bir tuzak kurulmuş. Bakın, görüyor musunuz? Burada bir serçe, demek yıkamış
Futbolun temellerini öğreneceğiz. Futbolda çalım, yani dribbling nasıl oynanır onu öğreneceğiz.
Her tarafı yapışmış. Bu nedir? Yapışkanlar her tarafa bunlardan koymak nedir? Burası Mileyha Kuş Cenneti.
Hep birlikte şimdi bıdı bıdı yapmadan başlıyoruz.
Hatay'ın Samandağ ilçesindeki Mileyha Kuş Cenneti Türkiye'nin önemli göç ve gözlem noktalarından.
İlk olarak arkadaşlar çalımdan başlamak istiyorum.
Dallara kurulan ölüm tuzağını kuş gözlemcileri fark etti.
İlk olarak çal- çalımın anlamı.
Kuşların göçmen rotası olan Mileyha Kuş Cenneti'nde dallara yapışkan sürmüşler.
Arkadaşlar mesela şimdi rakip arkadaşım var önünde.
Birçok kuş yapışarak ölüm beklerken karşımıza çıktı.
Onu geçmek. Geçemezsen topu alır ve gol yersiniz.
Bunları yemek için açıkçası böyle şeyler yapıyorlarmış.
Bu defanslarda, forvetlerde, orta sahada her mevkide geçerli bir şeydir arkadaşlar.
Emin Yoğurtçuoğlu ve arkadaşları kuşların yapışık kaldıkları dalları kırdı önce. İki kuşu iki saat süren titiz çabanın ardından yapıştırıcıdan kurtarmayı başardılar.
Şimdi size bir çalım örneği vereceğim arkadaşlar. Benim de bu konu, bu çalım bilgisinde fazla bir bilgim yok.
Saf kanı için Afrika'dan gelmiş durumda. Bütün kanatları, ayakları, gözleri, her tarafları yapış yapış olmuş.
Ama İlk olarak mesela arkadaşınız geldiğinde geliyor.
Böyle şey mi olur? Hayvanı saatlerdir kurtarmaya çalışıyoruz.
Mesela şu hareketi yapabilirsiniz.
Burada bakın hala ayağını bırakamıyor.
Şu bakın. Sağ ayağından sol, so, sağ ayağından sol ayağına atabilirsiniz.
Kim bilir belki ayağı kırılmış durumda. Hem belediye hem Doğa Koruma Milli Parkları ekipleri alanda çok sayıda başka tuzak kaldırdı.
Bu da bir çalım hareketi. Sağ ayağından sol ayağınıza attığınızda, yani buradan buraya attığınızda, bak buradan buraya attığınızda buradan hemen koşmanız gerekir.
Zalimliğin önüne geçmek için bölgeye daha fazla noktaya kamera yerleştirildi.
Çünkü rakibin kafası karışır ve bu topu orada sanar, oraya gider. Siz o zaman hemen buradan kaçmanız lazım. Yani taktik bu. Şimdi ve şimdi yani çalım bu.
Ama gelmeleri pek o kadar kolay olmadı. Çünkü yangın merdiveninden indiler inmesine ama çıkış kapısına mahsur kaldılar.
Şimdi ikinci çalımımı söyleyeceğim.
Çıkan yangında can pazarı kuruldu.
Her şeyi de iki kez anlatacağım. Şimdi ilk olarak arkadaşlar çalımımızın taktiği, çalımımızın taktiği hareket çalımı.
Yangın bugün sabah saatlerinde İstanbul Sultangazi'de meydana geldi.
Hareket çalımı arkadaşlar budur.
Altı katlı bir ayakkabı imalathanesinin üçüncü katında henüz belirlenemeyen nedenle yangın çıktı.
Şimdi mesela hemen arkadasınız, tamam mı? Mesela buradasın. Ah ben ne yapacağım?
Ham madde olan plastiklerin alev almasıyla yangın kısa sürede büyüdü ve duman sokağa kadar yayıldı.
Ah çalım bilmiyorum. Hemen göğüs hareketlerinizi, göğüs hareketlerinizi, vücut hareketlerinizi, kol hareketlerinizi böyle sanki geçecekmiş gibi yapıyorsunuz.
Yangın sırasında içeride işçiler bulunuyordu ve alevlerin yükselmesiyle beraber de tarlanın hemen dışında bulunan yangın merdivenine koştular ve aşağı inmeye çalıştılar.
Mesela böyle ama dur ya, topu ellemeyeceksiniz. Mesela bu bir yanlış. Yanlış gösterim bu. Topu, elle, topu ellemeden yapın bu hareketi.
Aşağı indikleri sırada da yol dumana burada da maruz kaldılar.
Bakın şimdi. Sanki bu tarafa geçip hemen bu tarafa kaçın.
Ne var ki merdivenden indikleri sırada onları kapıyı sıkı bekliyordu.
Yani öyle bir taktik. Bu defansları şaşırtmaya, bu defansları şaşırtmaya çalışılıyor.
Çünkü yangın merdiveninin çıkışındaki kapı kilitliydi. O yüzden de geceleri duman noktada mahsur kaldılar.
Aslında bu her oyuncu, her mevkide de yapılabilen bir şey.
Dumanları görünce hemen dışarı çıktım.
Şimdi arkadaşlar e, e, teknik direktörlerin önerdiği tiki taka pa, tiki taka şeyin e, tiki taka taktiğini öğreneceğiz.
Arkadan merdiven e, kapıları kilitliydi. E, demirlerin arkasından kırdım, içeri girdim. E, merdiven açılmıyordu. E, bir şekilde zorladım, kırdım. Yukarıdaki insanları indirdim itfaiye gelmeden önce.
Bunlar temel şeyler.
Üç kişi bulundu.
Sonra zor şeylere yavaş yavaş geçeceğim.
Üç,
Sonra sonra abone olup like atacaksınız.
Yangın merdiveni kesinlikle çekmişler.
O sıra ben de videoyu kapatacağım.
Tabii. Zaten Şimdi kapatıyorlar ya, pazar günleri kapatıyorlar.
Bambu lap yapacağım. Şimdi ilk olarak arkadaşlar tiki taka şöyle bir şeydir şimdi.
Aşağısı olmaz burası. Yani tribün olduğu zaman kapı çekmişler, kömür Müzik ekipleri de üst katta mahsur kalan bir kişinin kulede kurulan yangın merdiveninden aşağı inmesine yardım etti.
Kaleciden başlar veya santradan başlar. Kaleci size verdi topu. Siz hemen bak.
Bir kişi de buradan camdan atlamaya çalışıyordu.
Şimdi örnek örnek zaten bunu genelde Pep Pep yapıyor.
Ee, millet onu ikna etti, durdu. İtfaiye gelene kadar ondan sonra indirdiler. Uzun uğraşlar sonunda yangını kontrol altına alındı.
Pep Guardiola yapıyor.
Hastanedeki tedavileri devam ediyor.
Evet, şimdi tiki taka. Şimdi önüme bir nesne koyuyorum arkadaşlar.
Ve tam sekiz kez kredi çektim.
Bunu koyuyorum. Yani yastığı koyuyorum.
Ben iki yüz bin kadar dolandırıldım.
Yastığı koyduktan sonra tiki taka taktiğini yapacağız.
Yaklaşık bir milyon iki yüz elli bin kadar bir e, borç verdim. Tahminen sekiz buçuk milyon.
Tiki aldım, geri verdim arkadaşıma.
Altı kadına aynı anda gönül ilişkisi vardı.
Ama o arkadaşıma değil, az önceki pas verdiğim arkadaşıma değil.
İddiaya göre hepsini evlilik vaadiyle kandırıp on iki milyon lira dolandırdı.
Başka bir arkadaşıma olur.
Eğitimci, güzellik uzmanı, finans uzmanı, muhasebeci, aşçı.
Ama geri pas yapmak burada yasaktır. Tiki taka taktiği böyle bir şey. Eğer ama karşı takımın adamları güçlüyse, sizden hemen topu şöyle alırsa onu bilirim çünkü şimdi onun önlemlerini konuşacağız.
Yaşları otuz üç ile elli arasında değişen Bursa'da yaşayan altı farklı kadın. Tek bir ortak noktaları var. Aynı kişi tarafından duyguları suistimal edilerek dolandırıldılar.
İlk olarak tiki taka yaparken etrafınıza bakın.
Bursa'da yaşayan otuz sekiz yaşındaki adam iddiaya göre iki bin yirmi bir iki bin yirmi dört yılları arasında sosyal medyadan tanıştığı altı kadına kendisini manyak ve emlakçı olarak tanıttı.
Oyun pas atacağınız oyuncunun önünde bir oyuncu var mı? Eğer öyle bir şey olursa, eğer o pas atacağınız arkadaşınızın arkasının önünde bir oyuncu olursa yukarıdan pas tekniğini kullanabilirsiniz.
Arabasında, koltuk altında, e, arabasında, her yerde ciddi miktarda balyalarla paralar vardı. E, kendisi mimar olarak çalışıp sonrasında da emlak işiyle ilgilendiğini söylemişti.
Yukarıdan pas ne demek? Nasıl yapılır? Şimdi size onu öğreteceğim.
Ve biz bununla ilişki içerisindeyken uyuşturucu anlamda da bulunduk.
Yukarıdan pas topu yukarıdan aşağı indirmek anlamında kullanılır.
Paralar da harcadık.
Şimdi ben topu alıyorum arkadaşlar.
Güvenilmedi kazandıktan sonra çeşitli bahanelerle kadınlardan para istemeye başladı.
Bakın şimdi topun aşağısına, topun böyle en altından havaya kaldıracağım.
Önden çocuklarına göndermek için para istedi, bir diğerine satıcıya borcum var dedi.
Eğer top başka bir yerlere giderse işte bunu önlemek için de her gün antrenman yapmanız gerekiyor.
İstediğim çocuklarım ben kızlarımın mutluluğunu gördüm. Bir araba olduğunu görünce çocuklarım olduğu için asıl bu adama güvenmeye başladım.
Yukarıdan aşağı git, işte yukarıdan aşağı gönderme antrenman antrenmanları yapmanız gerekiyor.
Ee, yanında çoğu zaman kızlarıyla da konuşuyordu. En az iki ay, en uzunsa dört yıl sürdürdüğü ilişkilerinde önce güveni sağladı.
Örnek vereceğim. Bu top çok ağır bir top. Sakırbatın topu. Bakın.
Ardından da para akışı başladı.
Mesela yukarıdan gitti top arkadaşlar.
İlk olarak çok cüzi bir miktarda para istedi. Fakat sonrasında satıcıya borcunun olduğunu söyledi.
İşte bu. Şimdi zor olan ayağımızdan kaçan top, yani e, ayağımızdan ıska geçen şeylere şey yapacağız şimdi.
Çocuklarına para göndermek için e, bu paraya ihtiyacım var dedi. Kadınlar ne yazık ki duygusal anlamdan varlıklar. İddiaya göre kimi iki yüz bin lirasını kaptırdı, kimi parça parça sekiz buçuk milyon lirasını.
Top sürmeyle alakalı konuşacağız. Top sürme genel temel bir oyun gerekçesidir.
Tahminen sekiz buçuk milyon krediler var, e, kendi birikimim var. E, en başta iki yüz lira verdi.
Ve top sürme olmazsa futbolda olmaz.
Her şey o iki yüz lirayla başladı zaten.
<laughs> Herkes zaten bunu biliyor.
Ondan sonra e, kredi kartını işte emlak çekti Geri ödedi.
Top sürme ayağımızdan topu fazla açmayarak böyle böyle sürmek. Yavaşça böyle topu sürmek.
Çektirdiği geri ödedi. İkinci çekleri geri ödedi.
Ayağımızdan açarsak arkadaşlar, top şimdi ayağımızdan açık.
Şimdi bir süre böyle devam etti. Aldı geri verdi, aldı geri verdi.
Ayağımızdan açtık diyelim.
Artık geri vermez hale geldi. Bu sefer kredimi çalıştığım için maaşım az.
Şimdi ayağımızdan topu açtım. Bir oyuncu hemen gelip bunu şöyle kapar.
Kızım işe gideceğim ama unutma parayı benden çekene kadar.
Ondan sonra zaten
Uyanmadım değil, uyandım ama Verdiğim bir meblağ da var. Belki bir ümidiyle yine üç beş tekrar vermeye devam ettim.
Ondan sonra zaten adam topu alır giderken kalenize gol atarsınız. Tiki taka pastıyla
Evet.
İddiaya göre parça parça yaklaşık on iki milyon lira toplayan şüpheli kadınlara cazgir bir miktar ödedikten sonra ilişkilerini sonlandırdı.
taka, tiki taka zaten taktiğiyle aynı bir şey. Topu kaçırmamak futbolun önemli temellerinden birisidir.
Telefonumda yakaladığı bir isim olmuştu.
Yani önemli bir kuralıdır.
Kendisinin bir nevi ablası olduğunu söylemişti.
Şimdi arkadaşlar defansla hak, birazcık defansla hak, hakkını konuşacağım.
Sosyal medyadan tanıştıklarını öğrenen altı kadın hukuk mücadelesi başlattı. Hakkında suç duyurusunda bulunduğunu söyledi.
Evet arkadaşlar, şimdi defansla alakalı konuşacağım.
Hızlı dinleyelim. Güven ilişkisinin bu kadar çabuk, bu kadar kolay oluşmaması lazım.
Mevkilerle konuşacağım ondan sonra. İlk olarak defans, savunmacı.
Yani para ilişkisi zaten para istemeye başlıyorsa karşı taraf, orada problem başlamış demek.
Savunma ne demek diyorsanız eğer, savunma kaledeki yani şutları savunuyor. Onu aslında kale yapar bildiğiniz gibi. Kaleci de gelen topları kurtarıyor. Bu da savunuyor. Gitmemesini önlüyor. Mesela bir, bir, bir kişi şut çekti.
İçeride biriyle olduğunu biliyorum, aç kapıyı dedi.
Top şöyle gidiyor.
Çocuklarının yanında yangın tüpüyle kapıyı kırmak istedi.
Kale de orada. Sen ayağını uzatıp topu engelleyebilirsin. Şöyle şuraya gelir. Yani buraya gelir. Hiç sıkıntı olmaz.
İki yıl önce eşinden boşanan adamın kıskançlık krizleri bir türlü bitmek bilmedi.
İşte nereye gelirse gelsin. Ama o topu engelliyor yani.
Uzaklaştırma aldı, yine de durmadı. İddiaya göre eski eşinin iş yeri etrafında dolaştı, mesajla tehdit etti ve en sonunda çalıştığı güzellik merkezinin kapısına iki kız çocuğuyla beraber dayandı.
Engellemek, savunmak. Şimdi yani temel zaten onun da temeli var. Omuz atmak. Omuz atmaktan bahsedeceğim.
İş yerindeyken iki yıl önce anlamadığım eski eşim kapıma dayandı.
Omuz atmak ilk olarak fiziğiniz çok yüksek olmalıdır.
Ben kapıyı açmayınca yangın tüpüyle vurmaya başladı.
Fiziğiniz eğer yüksek olmazsa siz defanslı, siz defans olamazsınız.
İçeride biriyle birlikte olduğumu, biriyle birlikte olduğumu, çıkmam gerektiğini, beni öldüreceğini öldürmekle tehdit etti.
Şimdi ben bunu insan olarak düşünüyorum.
Tekrar tekrar öfkeyle yangın tüpünü koçbaşı gibi kullandı.
Yani bir oyuncu. Şimdi top onda diyelim.
Vurdukça vurdu ancak kapı sağlamdı ve açmayı başaramadı.
Ben bu taktiği kullanıyorum.
Kadın sürekli beni takip ediyor.
Top o arkadaşta sürüyor.
Uzaklaştırması olduğu halde sürekli koruması altında eşimin etrafında dolanıyorum.
Ona omuzu koyuyorsunuz yani şöyle.
Herkesin saldırıda, kadınlara saldırıda, kadınlara e, hakim.
Ona omuzu koyuyorsunuz.
Adrese polisin gelmesiyle öfkeli eski eş evden uzaklaştırıldı.
Ondan sonra onun dengesi kayıyor, şöyle şöyle oluyor.
İki çocuk annesi kadın şikayetçi oldu.
Zaten bu sarı kart kırmızı kartla alakası yok bunun.
Bunu iki kız çocuğumun önünde yaptı.
Öyle bir şey olursa şikeli şike olur.
Şikayetçi oldu. Sadece dokuz gün uzaklaştırma verdiler.
Yani öyle bir şey yok. Böyle yapıyorsun, dengesini kaybediyor.
Bir buçuk yıl dışarıda yönetilmesi anahtarını getirdi.
Hemen topu alıyorsun zaten gidiyorsun. Ya şut çekiyorsun. Olay bu. Yani bundan daha kolay bir şey yok. Anladınız mı? Ben bu konuda iyiyim diyebilir miyim size arkadaşlar? Şu an yanımda bir arkadaş veya bir oyuncu olmadığı için ben bunu size gösteremiyorum.
Eşinden boşanmış A'nın tek başına büyütüyordu. Misafirliğe gittiği ev sonu oldu. Genç kadın önce tacize, ardından silahlı saldırıya uğradı.
Şimdi son son olarak arkadaşlar futbolda şut şut çok önemli.
Yazgülü Coşkun yirmi altı yaşındaydı.
Herkes yorumlara mevkisini yazsın.
Önceki gün akşam saatlerinde erkek arkadaşıyla buluştu.
Ona göre video çekeceğim arkadaşlar zaten.
İkili Ümraniye'de başka bir arkadaşlarının evine misafirliğe gitti.
Toplasan toplasan
İddiaya göre ev sahibi kırk altı yaşındaki adam genç kadına sarkıntılık yaptı.
az mevki var arkadaşlar. Şimdi ilk olarak
Yaşanan tartışmanın ardından korkuya kapılan yirmi altı yaşındaki kadın evden çıktı, paniklere çökmüş olan eşrafı çıkmaz sokağa girdi.
e, antrenmanlardan bahsedeceğim. Yani şuttan bahsedeceğim. Şut antrenmanı.
Peşindeki saldırgan ise siyahlıydı.
Şut şimdi topa gelip de yani şöyle vurmak değil arkadaşlar.
Genç kadın bu noktaya geldiğinde onu kurşun yağmuruna tuttu.
Topa gelip de böyle vurmak değil.
Başından vurulan genç kadın kanlar içinde yere yığıldı.
O pastır.
Erkek arkadaşı da onu o halde bırakarak kaçtı.
Allah kamera gitti. Heh, tamam.
İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi.
Topa gelip öyle vurmak değil.
Hastaneye kaldırılan genç kadın yapılan tüm müdahalelere rağmen Kurtarılamadı.
Şimdi ilk olarak arkadaşlar O şöyle bir şeydir.
Polis ekipleri yirmi dokuz yaşındaki erkek arkadaşıyla birlikte evine gitti.
Şut çekmek açınızı ayarlamak en önemli bir şeydir.
kırk altı yaşındaki şüpheliyi gözaltına aldı. Emniyete götürülen silahlı saldırganın yedi, ölen kadının erkek arkadaşının ise on altı sistem kaydının olduğu öğrenildi.
Açımı benim açım bu. Sizin açınız neyse doksan derece mi, yüz yirmi derece mi hiç bilmem. Ben bu taraftan vuruyorum.
Sorgu işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen saldırgan tutuklandı.
Ayağınızı şöyle şurasıyla
Erkek arkadaşı ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.
topa şöyle vuruyorsunuz arkadaşlar. Bir dakika.